Merhaba arkadaşlar. A101 Market 20 Temmuz 2024 Cumartesi indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Birşah manda sütlü ayran geliyor 1 litre. Satış fiyatı 30 lira olacak. Karlıdağ tuzlu tereyağı çeşitleri 750 gram 265 lira. Ekici krem peynir 400 gram 75 lira. Bahçıvan labne peynir üçlü paket 85 lira. Sana lezzetli sofram beşli paket margarin 50 lira. Lezita piliç kokteyl sosis 1 kilogram 70 lira. Keskinoğlu dondurulmuş piliç fileto 700 gram 80 lira. Dondurulmuş Alman pastası ikili paket 47 lira. Ponti dondurulmuş çıtır milföy 58 lira. Cips çeşitleri Ruffles, Doritos, Lay's satış fiyatları 42 lira. Eker soslu yoğurt çeşitleri 16,5 lira. Doy meyveli içecek çeşitleri 6,5. Zero enerji içeceği 20. Sarı Kız doğal mineralli su altılı paket 27. Fruity meyve aromalı içecek 25 lira. Elmalı gazlı içecek 11. Kahve Dünyası Türk Kahvesi dörtlü paket 135. Hayat Su altılı paket 55 lira. Cuz buzlu çay çeşitleri 6 lira. Ben Organik şeftali kayısı elma suyu 49 lira. Sarıyer kola gazlı içecek dörtlü paket 45 lira. Boli aromalı içecek 3 litre 37 lira. Nivea sivilce karşıtı beyaz kil maskesi 70. Lip oil çeşitleri 50. Lip gloss çeşitleri 60 lira. Sleepy Extra bebek bezi Maxi yüzlü paket 280 lira. Unibaby aktif ıslak havlu dörtlü paket 58 lira. Sleepy Extra bebek bezi Junior yüzlü paket 365 lira. Sleepy mopa uyumlu yer temizlik havlusu 129 lira 50'li paket.
Vip Ahmet Vip Set kova seti 699 lira. Mis bulaşık deterjanı 4 kilogram 80 lira. Salon sıvı sabun çeşitleri 3 litre 58 lira. Viking yumuşatıcı konsantre çeşitleri 55 lira. Milka kurabiye çeşitleri 65. Bisküvi arası lokum çeşitleri 10 lira. Ülker Olala sufle 16 lira. Eticanga bar çikolata çeşitleri 12 lira. Ülker pasta tadında tablet çikolata, Ülker Albeni karamelli tablet çikolata adet fiyatları 60 lira. Ülker Halley beyaz 7'li paket 38 lira. Togo fındıklı bar 6 lira. Nestle Nesquik süt aromalı gofret 5,5 lira. Oylum bisküvi petibör çeşitleri 1 kilogram 40 lira. Twix bar çikolata, Snickers bar çikolata adet fiyatları 12 lira.